Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adopt Me'de yeni gelecek olan büyük güncelleme hakkında konuşacağım. Çoğunuz güncellemeyi biliyorsunuz zaten. Güncellememiz Dino Egg'ler, bir de saçım neden böyle? Neyse, bugün tüm gün saçım böyle yani hiç düzelmiyor, tarıyor falan. Neyse arkadaşlar, bugün Dino Egg'ler hakkında konuşacağım. Peki Dino Egg'ler ne zaman gelecek? Neler olacak içinde vesaire. Zaten fotoğrafları da yanda göstereceğim, öyle daha iyi anlayın diye ve çevirdim onları. Şimdi arkadaşlar, öncelikle videoya başlamadan önce kanalıma abone olun ve bu videoya like atın. Çünkü bunun ikinci parti gelecek ve güncellemeler nasıl olacak her şeyi bu videoda konuşacağım. Ama siz de beni gene de takip edin arkadaşlar. Beni takip etmeyenler de takip etsin. Çünkü bunun hakkında çok video gelecek bu konu hakkında. Çünkü bu çok önemli bir konu. Neyse, o zaman daha Adopt Me'ye bile girmedim. Şimdi hep beraber girelim. Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle güncelleme hakkında konuşmak istiyorum. Güncelleme 2 Ekim'de olacağını söylendi. Arkadaşlar bu yalan. Ertelendi, 2 Ekim olacak. Güncelleme yani aslında 2 Ekim etkinlik gelecek. Biz güncellemeyi nasıl yapacağız biliyor musunuz? Hani böyle bir etkinlik eskiden Scooby-Doo falan filan hani çiçekli arabalar vardı ya, bir etkinlikler vardı. Onun aynısı gelecek. Bize zaten şurada bir şeyler yazıyor. Bize etkinlik gelecek vesaire diye. Bize bildiğiniz arkadaşlar etkinlik gelecek. Böyle farklı bir etkinlik. Örneğin mesela şu dinozor yumurtalarını toplarsan dino egg kazanırsın gibi etkinlik yapılacak. Ondan sonra da artık Aussie egg'ler de gidecek arkadaşlar. Onun yerine de dino egg'ler gelecek. Şimdi bunu söylememin nedeni çünkü bu güncellemeyi bazı kişilerimiz, arkadaşlarımız bilmiyor. Yani ben de size söylemek istedim. Bu güncelleme gerçekten çok önemli. Bunun serileri bile olacak benim kanalımda. O yüzden dediğim gibi takipte kalın. Neyse şimdi burada her zamanki gibi herkes işte TikTok'ta yok yarın yok pazar günü herkesin aklı karıştı. Güncelleme 10 Ekim'de olacak. Bence çok güzel bir tarih. Burada da next egg yazmış. Buraya dinozor egg'ler gelecek.
Dinozor egg'lerde başka bir gezegene falan, yani gezegen diyorum, özür dilerim. Başka bir yere geçeceğiz. Böyle kapıda olabilir. Böyle hani havuzda ilgili böyle bir şeyler dediler zaten. Şimdi burada fotoğrafları çıkacak. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Belki ya havuzda gibi bir şey olacak veya işte vesaire başka yerlerde de olabilir. Hani çok da emin değiliz. Böyle bir kapıdan geçip o dinozor devrine gibi girmiş olacağız. Bu henüz belli değil arkadaşlar. Ama güncelleme 10 Ekim'de olacak. Güncellemeye nasıl hazırlanmalıyım? Arkadaşlar toplam 10, 11 ne kadar alabilirseniz Aussie Egg'ler alın ve onları asla çatlatmayın. Bir 4-3 ay içinde bu yumurtalar o kadar değerli olacak ki o yumurtalarla FR pet bile alabilirsiniz. Bu güncellemeyi gerçekten ben çok heyecanlıyım. Eğer siz de heyecanlıysanız yorumlarda bırakmayı unutmayın. Neyse bu güncelleme çok önemli dediğim gibi. O yüzden Aussie Egg biriktirin. Ben daha hiç biriktirmedim. Yalan söylemek istemiyorum. Ben bayağı bir Aussie Egg'ler biriktireceğim ve onları sakın açmayın. Canınız çekmesin, açmayın. Böyle bırakın yokmuş gibi. Ve arkadaşlar dediğim gibi Aussie Egg'ler, Jungle Egg, Frost Egg vesaire gibi bayağı bir değerli egg'ler olacak. Safari Egg gibi falan. Çok değeri artacak. Onlarla FR pet alma imkanınız %100 arkadaşlar. Hatta sadece böyle common petler değil, bazı kişiler o kadar istiyor ki legendary petler bile veriliyor. Benim bir arkadaşımda Jungle Egg vardı şimdiye kadar. O çok eski bir yumurta olduğu için. Onun Jungle Egg'i vardı ve gitti trade'ledi, onun yerine FR Frost aldı. Gerçekten yalan söylemiyorum. Bu gerçek bir bilgi. Biraz bunu yükselteyim. Evet. Şimdi güncellemenin şeylerini koyuyorum buraya. Rahat bir şekilde videoyu durdurarak okuyabilirsiniz. Güncellemede ben bir sürü yumurta alıp çatlatmamaya çalışacağım. Çünkü arkadaşlar bu arada suyun altında falan da olabilir o yerler. Emin değiliz. Kimse bilmiyor güncellemeyi. Ama dediğim gibi Adopt Me'de bayağı bir büyük güncelleme. Harita değişebilir. Örneğin hani bu mesela okul falan yerleri değişebilir. Gerçekten bayağı bir şeyler değişecek bu devrede yani. O yüzden bu güncellemeyi çok heyecanlıyım ve bu güncelleme o kadar büyük olacak ki o yüzden 10 Ekim, 2 Ekim'de etkinlik başlayacak. 10 Ekim'de yumurtalar gidecek. O yüzden şimdiden yumurtalar almaya başlayın. Eğer paranız yoksa benim taktiklerimi de kullanabilirsiniz. Bunun videosunu burada bir yerde göreceksiniz. O videomu da izlerseniz hızlı para kasma taktiğini öğreneceksiniz.
Ve hani böyle hiçbir ipucu falan yok. Sadece Instagram'dan takip ediyorum. Bunu siz de görebilirsiniz Instagram'ınız varsa. Emin değilim ama belki havuzda bir yerde olabilir. Belki suyun altında bir yerde olabilir. Bunu artık kimse bilemiyor. Ve sanırım T-Rex diye bir dinozor var. O da Legendary'de olabilir. Evet arkadaşlar, yine bir videonun sonuna geldik. Eğer videodan destek olmuşsanız, eğer videoyu beğendiyseniz videomu <laughs> beğenmeyi diyemedim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Ah, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, dediğim gibi yeni seriler gelecek. O yüzden takipte kalın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.